Selamlar dostlar, BİM'de aktüel ürün olarak satılan IMEX'in ahtapot fanını inceliyoruz. dört kademeli bir hızı varmış. Ultra sessizmiş. Bakacağız ne kadar sessiz. sekiz yüz miliamperlikte bir bataryası varmış. Yani şarj edip taşınabilir, istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ahtapot fan dediği de ahtapot tripodlarda olduğu gibi istediğiniz yere bunları yamultup sabitleyebiliyorsunuz. Şarj edilebilir batarya sayesinde iç mekanda, dış mekanda ve araç içinde her yerde rahatlıkla kullanılabilir. sekiz yüz miliamper batarya, mini boyuttan bahsetmiş. Güçlü hava akışı, ultra sessiz, ürün boyutları da burada yazıyor arkadaşlar. İki tarafta da aynı yazılar var. BİM'de gördüğüm kadarıyla hafif yavru ağzı renginde bir rengi de vardı. Yani iki renk olabilir. Bunları oldum olası beceremiyorum. Evet, Type-C kablo geldi. Neyse ki artık micro U S B çıkmıyor. Type-C çıkması daha iyi. Bir tane de kullanma kılavuzu var. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Evet, öyle küçük bir fan değil ya. Bayağı bir büyük bir şeymiş. Yani bir eli kadar. Evet, ahtapot dediği de bu arkadaşlar. İstediğiniz gibi mesela şöyle direkt hiç özen göstermeden takalım. Tabii bunu düzeltebilir şuradan. Nasıl tutacağımı şaşırdım ya. Şöyle açalım bari, aşağı doğru insin. Şimdi bu ahtapot tutucu diyor da bunu biz çıkartıp yerine başka bir şey takabiliyoruz muyuz? Bakalım. Şuradaki vidadan sökmem lazım. Bunu başka bir şeye takmam için. Şimdilik gerek yok. Şu ayaklar çok yumuşak, gayet güzel. Hem sağa sola, tabii ki bu hareket etmiyor. Sadece kendiniz sağa sola çevirebilirsiniz. Hem de yukarı aşağı yön ayarı verebilirsiniz. Şöyle açalım. Gösterelim. Örneğin şöyle koyduk. Bu şekilde sağa veya sola. Gerçi ayaklardan da hareket ettirebilirsiniz. Ya da aşağı veya yukarı yön verebiliyorsunuz bana. Çok böyle bir esprisi yok. Şu arkada bir tane on off butonu var. Buraya bastığımızda çalışmaya başladı direkt. Şu içerisinde bir tane led var ve kırmızı yanıp sönüyor. Muhtemelen o da bataryanın bittiğini gösterebilir. Hatta içerisinde bir sürü led var. Basalım. Kademe ayarı herhalde o. Şurada dört kademe diyoruz ama dördüncü kademe otomatik diyor. Bakın şurada yazmışlar. Düşük, orta, yüksek ve otomatik. Sonra tekrar bastığınızda kapatabiliyorsunuz. Arka bölümdeki butona bir kere bastığınızda açıyorsunuz. İkinci kademeyi alabiliyorsunuz. Üçüncü kademe şu an en hızlı kademede. Ve dördüncü kademede otomatik diyor. Bu otomatik kademesi anladığım kadarıyla sürekli deviri yükseltip alçaltıyor. Yani otomatikten anladığımız bu. üç kere kırmızı yanıp sönüyor. Bunun kullanma kılavuzunda herhangi bir açıklaması yok. Ben şimdi şuradan şarjdan çıkartacağım bunu. Üçüncü kademeyi alacağım. Hava gücü oldukça iyi arkadaşlar. Yani kötü bir hava gücü yok.
Direkt poşeti önüne getireceğim. Şimdi sesine bakacak olursak da ultra sessiz falan değil. Hadi birinci kademede çok ses çıkartmıyor ama gene de bir hava sesi var. Hani hiç çalışmıyor gibi bir durum söz konusu değil. Hatta üçüncü kademede, yani en maksimum kademede gayet güzel ses çıkartıyor. Şu an sesi duyuyorsunuz. Mikrofon yakamda. Hatta yakınlaştırayım, sesi biraz daha duyun. Umarım tüm ürünlerde bu şekilde değildir ama bakın bunda şimdi şu top kısımları biraz sert, yani sağlam tutsun diye. Ama şu ayağın bu kısmı biraz daha yumuşak, yani tam tutmuyor. Bu şekilde koyduğumda kayma ihtimali var. Siz aldığınızda umarım o kısım daha serttir. Çünkü bu sabit kalmayacak gibi, hep sürekli kayacak gibi. Şuraya bir sabitlemeye çalışalım bakalım nasıl yaparız. Şöyle şuraya koyalım. Bir tane de şöyle yapalım. Evet, böyle sabitledim. Açalım. Yani ahtapot ayaklar oldukça esnek. İstediğiniz yere takma imkanına sahipsiniz. Bunları tabi düz yapıp el fanı olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle dümdüz yapalım bunları mesela. Bunu artık el fanı olarak da kullanabiliyorsunuz böyle. Anladığım kadarıyla şu içerideki kırmızı led var, bakın yanıp sönüyor. Az önce üç kere yanıp sönüyordu. Şu an iki kere yanıp sönüyor. Bu şu demek olabilir. Örneğin dört kademelik bir batarya ömrü varsa şu an iki kademe batarya ömrü kaldı demek. Yani yüzde ellilik bir batarya seviyesi kaldı gibi düşünebiliriz. Şimdi bunu maksimumda bataryası bitene kadar çalıştıracağım. Ondan sonra powerbank'i tekrar deneyeceğim. Yani direkt powerbank'ten enerji alabiliyor muyuz? Buna bir bakacağım. Fanın üfleme gücü konusunda hiçbir şüpheniz olmasın. Gayet yeterli bir seviyede ve sizi serinletecek seviyede üfleme yapıyor. Suratınıza doğru üflerseniz dördüncü kademe fazla bile. İçerisindeki motor dışında herhangi bir metal malzeme yok. Bu kısımlar plastik, ön kısımda plastik ama dokunduğunuzda malzemenin kaliteli olduğunu, çok da böyle kırılgan bir yapıya sahip olmadığını hissedebiliyorsunuz. Bir tane Type-C girişi, bir de power tuşu bulunuyor. Başka da herhangi bir giriş veya çıkış yok. Bence kesinlikle iş görür. Şimdi şu bataryanın bitmesini bekleyelim. Sonrasında son duruma bir bakalım. Evet, şu an içerisindeki batarya tamamen bitti. Çok da fazla çalışmadı. En fazla yedi sekiz dakika sonra tamamen pili bitti. Şimdi powerbank'e takalım bakalım çalışacak mı direkt. Bu önemli çünkü bataryaya muhtaç kalmamanızı sağlayacak ama eğer çalışmazsa bence eksi yazar. Evet. Şu an powerbank'ten direkt çalıştırabiliyoruz. Elimizde yirmi bin miliamperlik bir powerbank var. Fanın kapasitesini yirmi bin miliampere çıkartmışız gibi bir durum var. Şu anda hem şarj oluyor hem de direkt kullanabiliyoruz. Fanın pilinin tam kapasite dolduğunda kaç dakika boyunca çalıştırabiliriz? Buna bir bakmak istiyorum. Burada herhangi bir teknik veri yok. Hiçbir kaç watt çektiği ile ilgili herhangi bir veri yazmamışlar. Bunu ölçmemiz lazım. Hem içerisindeki pile bakmak hem de bu ölçümü yapabiliyor muyuz bakmak için şu arka tarafı bir açalım bakalım.
Evet, içerisindeki pil bu kadar arkadaşlar. Voltajı üç nokta yedi volt, iki nokta doksan altı watt saatlikte bir gücü var. Şimdi onu bir hesaplayalım. Dostlar, yaptığım ölçümlere göre sekiz yüz miliamperlik batarya yaklaşık olarak maksimum kapasitede yarım saat çalışabilir. Tabi birinci ve ikinci kademede daha uzun süre kullanabilirsiniz. Bence gayet şık ve kullanışlı bir ürün. Her yerde kullanmak için ahtapot tutucular iş görür. Yalnız şunlar çok sünger yapıda ve yani bunu dış ortamda elinizde kullanacağınız için çabuk kirlenebilecek gibi görünüyor. Yani direkt sünger bunlar. Tamam, yumuşak, ergonomik ama biraz da kir meselesinde sıkıntı yaratabilir. Bunun dışında içerisindeki pil ne kadar uzun ömürlü olur? Yani sizi bu yaz götürdü diyelim. Bir dahaki yaz bu pili kullanabilir misiniz? Çok emin değilim.
Evet, burada bir güneş paneli var. U S B çıkışlı. Fana bağladım. Şu an güneşten aldığım enerjiyle fanı çalıştırıyorum. Batarya tamamen bitik. Kapattığım zaman şarj olacak. Şöyle kapatayım. Şu an bedava serinliyorum. Ahtapotu da şöyle koydum bakın.
BİM'de satılan iMAX'in ahtapot fanı bu şekilde. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.